Kerem Koç. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Bu ne abi ya? Bu ne ya? Video başlayınca böyle şeyler çıkıyor. Allah'ım buraya geçelim. Dıt. Evet geçtik arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine önceki videomuzun aynısını Ocan Nomod'un ikinci bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. altı yedi yorum geldi arkadaşlar. Bir günde on yedi on sekiz kişi izledi. Biz büyük bir aile oluyoruz arkadaşlar. Bunun ikinci videosunu çekmeye başladım. Ve arkadaşlar bazılarınız yazmış ki sesin hiç gelmiyor, sesi kıs. Sesi full kısacağım. Çok çok azıcık bırakacağım. Çok çok. Şu an benim sesimi duyamıyorsunuz. O yüzden bağırarak konuşuyorum arkadaşlar. Evet. Ha, hayatta kalmaya devam edeceğim. Bir de arkadaşlar bu kum havuzu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Para yatırıp oyuna böyle açabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan çık diyeceğim de. Ne oldu abi ya? Abi ya. Hemen şuradan yine tipimi görün arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de balkondayım. Merhaba. Şimdi kamerayı kapatalım. Ne yapak? Evet arkadaşlar şimdi sesim büyük ihtimal geliyordur. Videoyu yine izleyeceğim. Yine çok ses geliyorsa kapatırım büyük ihtimal. Videoyu izledim, vallahi sesim duyulmuyordu. Evet arkadaşlar en son adaya gitmiştik ve bir sürü eşyalar bulmuştuk arkadaşlar. Burada da sandığımız var. Sandığımızda oklar var, silahlarımız var. Hepsini göstermiyor da arkadaşlar. Yakında göreceğiz. Karnımın açlığı, susuzluğum falan var. Hemen onları yapayım arkadaşlar. Hemen elle şuna. Böyle bekleyen şey varmış. Oluştur diyelim bir tane. Aldık mı? Hatta su olmamış ya. Bekle bir sürü oluşturalım çünkü çok lazım oluyor. Şöyle paramızı. Evet üstümüzde kıyafetimiz var. Şu sandıktan bir tane daha yapmak istiyorum da nasıl yapılıyor hatırlamıyorum. Buradan yapılıyordu evet. Oyunu bilenler arkadaşlar biraz bana anlatsın. YouTube'a bakıp yapacağım zaten. Buradan mı yapılıyordu ya? Oluşturmak diyelim.
Şu çekici yerden. Şu muydu ya göğüs? Bakayım aynı mı? Evet aynı göğüsmüş arkadaşlar. Bu göğüsten yapalım. Bu göğüs büyümüş ki. Bu alanı büyütüyormuş arkadaşlar. Bunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Evet. Bir sürü alanımız oldu. Ama ben bundan yaratmak istiyorum. He, bana tahta lazım. O zaman hemen tahta yapalım. Köpek de burada. Adama hasta etme lan. Evet arkadaşlar Kübra'ymış. Kübra vardı. Ya şu mobizen şeyini. Evet arkadaşlar olmuştur inşallah. Tahta gerekli diyor ya. Oğlum adamı deli etme. O yüzden başka bir ülkeye gideceğiz. Maalesef. Başka bir ülke. Çoğunuz bana şuraya gitmemi demişsiniz. Evler varmış diye. Ha, olası düşmanlar. Yakında dairemiz olacak diyor da. Biz yanımıza kumanlar ne abi? Seviye şey on seviye olmamız lazımmış. Bir de şunlardan olmasa şu bizde var. Bu. Şu da var. Sadece bu ikisi yok. Evet abi. Şuraya gitmiştik. Varillere de gidebiliriz de. Buraya da bu ne? Bu da bu sefer on seviye. Abi bu ne lan? Bunda da insanlar var galiba. Hemen. Buraya da bir tıklayak. Burada da insanlar var. Her yerde insan var benim sayemde. Burası da farklı. Bir de galiba çok var. Karşıda. İzleyenler var. Ama bayağı bir insan var galiba. Ama silah da lazım. Korkuyorum, ölürsem ne olur? Bütün eşyaları kaybedebilir miyim?
Abi ben vallahi korkmaya başladım. Abi korkma lan. Bir sürü insan vardı şimdi. Lan! Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç vallahi kaç. Bunlar suya girebiliyorlar. Kaç. Sen kaç. Yeminimin altına yaptım. Yemin etmeyeyim mi? Git git. Abi ya az kalsın ölüyorduk ya. Allah'tan kaçtık şerefsizden. Canımız azaldı. Can basmamız lazım. Öf, susuzluğumuz feci. O bir iki dakika dolmuştur yani. Al. Al şunu da. Ne lan? Nerede? Yüzde güzel. Ben şundan kullan. doksan dokuz yaptık. Lan nerede lan şu? Hı. Şundan da kullanayım ben. Bana yemek lazım abi. Köpek balığı gelse de öldürsek mi? Bu ne? Suyun ucu da yok. Güzeldi abi. Lan aha köpek balığı. Dedim. Ok yok mu? Nereden saldırıyor? Nereden saldırıyor ki? Ha, buradan saldırıyordu. Abi bekle, ben okla onu öldüreceğim ya. Sandığa koydum mu? Ok var mı? Bunları koy bir yere. Tukalı da koy. Canı da. Karnımız aç. Bunlar kalsın. Nerede? Hmm. Ben bir bakalım şunlar yemek mi? Bu yemek değil. Karnımız aç bizim. O yüzden başka bir yere gitmemiz lazım. Köpek balığını da. Ya benim yeterli ok yok diyor ya. Başka bir yere git.
Evet, bu videoya kaç like bekliyorum? on like. On da olursa çok sevinirim arkadaşlar. İsteklerim bu. Kanalım neden böyle konuşuyorum? Yorum da atmayı unutmayın. Çok yorum geldi arkadaşlar. Dislike atan yine mal rüyadır arkadaşlar. Büyük ihtimal. Buraya gittik. Buraya gitmiştik. Abi bu ne? Ya ben timsah gördüm ya, korkmaya başladım. Ben buraya gidiyoruz abi. Buraya inşallah gitmemişizdir. Gitmedik değil mi? Gittiysek dalarız abi. Çünkü enerjimiz bitti. Ya burada mantar falan var. Yengeç saldırmıyor ya. Oy. Ya yengeçler yürüyün gidin bak. Ulan ödülleri ya. Hepsini aldık değil mi o şeyden? Yengeçler saldırma. O göre baltamız yok. Ama benim kar karın açlığı hala sürüyor ya. Mantarı yiyebiliyor muyuz? Ya da bir şeyler bakalım o zaman. Bak şuna da bakalım. Buna domuz. Seni yerim domuzcuk. Seni yerim domuzcuk. Yerim, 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 yerim seni domuzcuk. Ama öleceğim domuzcuk. Bekle domuzcuk. Geber domuzcuk. Geber, geber. Geber, canım dört. Yarım dört.
Gereksiz olanları atalım. Bunları mesela atalım abi. Eti al. Eti kullanacağız zaten. Ay canım yaktım ben. Yazık oldu. Ya oğlum ben bu eti ne için aldım ya yenilmiyor? Hmm. Bir on iki dakika olmuş abi ya. Ben bu videoyu... Abi ama o şey... Şundan var zaten. Koy bunu. Bunu koy. Daha başka bunu da koy. İşimize yaramaz. Daha başka koymamıza. Burada bir tane varil vardı ya. Şunu altta bir şey çıktı. Evet. Bu değildi ama ya. Denizin orada bir yerlerdeydi. Ha şurada. Domuzu görmüştüm hatta orada. Hadi içinden güzel bir şey çıksın. Bir de insan çıkmamış. Bunlar ne lan? Bunlar ne lan? Anlamadım da. Bugünkü video bu kadar mı olsun ya? Şarjımız da kırk dokuz. Ya başka bir oyun oynasak mı? O zaman evimize dönecek. Abi ya yine başladık bir maceraya, dönemiyoruz ya. Bizim ev neresiydi oğlum ya? Ya burası da arkadaş olalım, kaybolmuşuz bir adada. Bir adada kaybolmuşuz, tamam. Oradan şey olmuyor ya. Arkadaş olak. Bizim eşya var zaten. Oğlum bizim ev nerede ya? Ha? Çek bir duman.
Lan. Aa, şimdi. Korktum korktum. Yemeği şey yapmam lazım. Bakayım. Et var mı? Anasını benimki kaybolmuş ya. Bir tane köpek balığı öldürmüştüm, kaybolmuş ya. Eşya yapmam. Bilemiyorum. Bende hiç mi bir şey olmaz ya? Neyse. Karnımız feci aç abi, öleceğiz. Bir yolunu bulmamız lazım. Bana yemek lazım acilen ya. Uçağa biniyoruz, zengin şeyleri çıkıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ne oldu lan? Bugünkü videoda bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şey bulamadım ya. Karnımız iki olmuş. iki iki. Yemek bulmamız lazım. Bekle köpek balığı gelsin de sen de. Köpek balığı. Bunlar nereden çıktı?
Ölünce ne oluyor ki abi? Öldür beni, öldür. Hmm. Nereden güzel misin? Öldür beni. Öldür beni yaptım. Ölünce ne oluyor? Bu ne? Karakterini diriltmek için dokun. En baştan başlamayacak değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi dakika oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Biraz kısa oldu gibi geliyor da. Sizi çok seviyorum bu videoya. Dediğim gibi on like gelsin. Abonemiz de bir seksene çıksın. Bu videoyu beğendiğinizi biliyorum. Sonraki video büyük ihtimal P U B G olacak. Allah'a emanet. Görüşürüz.